Arkadaşlar, Hip Hop Life. <laughs> Şu anda göğsü filetoya çeviriyoruz. Nasıl çeviriyorsun dersen bak şimdi bıçak var, el var, göğüs var. Bıçağı yönlendirdikten sonra her türlü kesersin. Bak aldın, çektin, attın, atamadın. Kemik yok. <laughs> Kalsın. Başka bir taneye geçelim. Bakalım bunun kemiği var mı? Evet, bunun kemiği var arkadaşlar. Kemik olmazsa açmanın bir manası yok. Evet, çok yoğun istek üzerine <laughs> rap yapmamız söylendi. O zaman bir freestyle atar mıyız?
Atarız.
Atalım o zaman. Hip hop demek emek demek gibi sanki filetoyu biçmek. Bıçak elimde değilken bile yapıyorum ekmek. Parası tabii ki bunların alayı ekmekten gelir. Yapın hadi ekmek gibi. Boş verin kardeşim, bu nasıl bir raptir? <laughs> Yapıyorum evet ben filetoyu kafama göre kesiyorum fresiz. Yapıyorsanız eğer ki bu işi siz de buyurun gelin düete bekleriz. Hip hop bizim stilimiz, hip hop sizin eseriniz. Yaptığımız filetolardan gelen her şeyin kesintisiz. Ünlenmek değil amaç, eğlencesine dengesizlik bizimkisi. Boş versen her şeyi de gel hadi tut elimizi. Bizimle koşturmayın oğlum, keseriz hepinizi. Kaç kere kestim elimi bilemezsiniz ki bebeğim. <laughs> Kapat. <laughs> Yo.